Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz kardeşlerim. Nasılsınız? Halleriniz, keyifleriniz iyidir umarım. Valla beni soracak olursanız her zaman gibi bomba gibiyim. Çok iyi. Her şey güzel arkadaşlar. Bugün yine efsane bir troll videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hani sevdiğiniz tarzda böyle adamları yine yatırdım. Yine süründürttürdüm arkadaşlar. Gizli başarım görevi var diye. Şaheser falan çektik arkadaşlar. Şaheser dedim, özür dilerim. Şahmeran. <laughs> Şahmeran çektik. Güzel bir video oldu. Videoya geçmeden önce şu like'ları bir alalım. Nacizane kardeşlerim, böyle el birliğiyle bence bu videoyu bir yedi bin like yaparız. Çünkü videolarımız böyle beş bin, beş bin beş yüz falan da kalıyor. El birliğiyle şu like'ları unutmayalım. El birliğiyle başarabileceğimize inanıyorum. Çünkü Rohan kanalı arkadaşlar el birliğiyle neleri başarmadı. Bir de şu abone olmayan kardeşlerimiz var. O kardeşlerimiz de kanalımıza katarsak, abone olurlarsa beş yüz bine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hedef beş yüz bin. Sizleri çok seviyorum. Cansınız, kardeşimsiniz. Hadi videoya geçelim. Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar, riv riv riv. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılıklar. Yüce dağların ar... Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ana. Ha, bunlar Türk değil la. Amcaoğlu bana yapmayacaksın onları. Şu onlara yapacağım. Ben sizin takımdayım. İki numara. İki numara bana yapmayacaksın. Bana yapmayacaksın. Onlara yapacaksın. Sesim geliyor mu oğlum? Bunlar gavur lan, ben bunları nasıl anlaşacağım anasını satayım? Ses var mı? Aa, üzerinde Amerikan bayrakları var la. <laughs> Bu hepsi Amerikan oyunu anasını satayım. Amcaoğlu sesim var mı? Yavrular, how are you? Fine thanks and you. Sit down. Yes, hello. Biz üçümüz arkadaşlar arkadaşlar gelin beni takip edin anasını satayım. Biz üçümüz arkadaş takım gelin. Ha, beraber oynayalım. Şey oynayalım. Come come. Hepimiz come. Onum. Come come. Hepimiz böyle iki, bir, iki, üç, dört. Ee, ne? Lipovka. Go go Lipovka. bir, iki, üç, dört. Go Lipovka. Okay, okay. Tamam, yes.
Tamam abi.
İyi lan, Amerikalılarla oynayacağım. Amcaoğlu, Almanya bizi kıskanıyormuş, doğru mu? Bir numara, iki numara, Almanya bizi kıskanıyormuş.
Ya oğlum kim atlattı amına koyayım ya?
Oo, adam Türkçe konuşuyor lan. Anasını satayım ya da yabancı dil mi öğrendi var.
Sen nereye gittin ya?
Amcaoğlu ben yabancı dil mi öğrendim? Ah.
Lan niye ya?
Dayı ne oluyor dayı?
Ya ne oluyor ya?
Dayı ne oluyor dayı?
Oğlum,
Ya
Dayı.
benim cihazım bozuldu.
Dayı hile misin dayı?
bu hile moruk.
Anasını benim cihazım bozuldu amcaoğlu.
Ben...
Kesin hile ya.
Mesnevi'den ders aldım.
Yemin ederim.
Döndüm Mevlana gibi. Uy, ne oldu la?
Ya adamlar şimdi bizi havada vuracak yemin ederim ya. K D M A D'si hepsi sıfır
Amcaoğlu,
Ya oğlum.
olacak.
amcaoğlu kimde hile? Oğlum ben sizi gavur sandım anasını, çarpıldık anasını satayım. Ya siz Türk müsünüz lan?
Abi ne gavur ya.
Dayı bize gavur diyorsun da kendi ismine bak ya.
Türküz biz Allah.
Benim ismimde ne var? Pezevenk dedem koymuş benim ismimi. Siz bayrağınıza bakın anasını satayım.
Bizim bayrağımıza ne var dayı?
Daha bir dakika bir gol bir ya.
Oğlum bayrağınız
Adam ismiyle baksana
Hindistan bayrağı.
bayrağınız bayrağınız ecnebi oğlum, harbiden çarpıldık anasını satayım.
çarpıldık havada ya.
Cenabetliğim tuttu la.
Abi ecnebi diyorsun da sen, senin ismin de Cenabettin abi.
Amcaoğlu benim dedem koymuş bu ismini.
Senin senin ismin yüzünden az önce az önce Mesnevi yan çar olduk abi.
Dedem koymuş oğlum benim ismimi. Benim ismimde ne var?
Abi so dayı sormasayıp dedenin ismi neydi?
Abi
Dedemin ismi de Cenabettin'di.
Abi beyler,
ailecek cenabet bunlar galiba.
Kuşaktan kuşağa geçiyor herhalde ya.
Amcaoğlu bu Cenabet.
beyler bu adama hiç dokunmayın.
Ailecek abi ailecek ailecek cenabet abi.
Bunlar dededen toruna şey yani. Allah ya.
Ya bir ta, ya dedem dedem ta, takım olsun diye yapmış.
Neyse, neyse bir yerde loot atalım ya.
Biz mesela abim var Celalettin. Öbür abim var Alaaddin. Yani takım olsun diye. Tintin gidiyoruz biz.
Abi siz zemzem suyla gusül alsanız siz hala cenabet olursunuz bence.
Kardeşim ne alakası var ki Allah aşkına? Bir isimden hemen Cünüp mü oluyoruz? Yok. Hem o sizin dediğiniz ismi, hem o sizin dediğinizin ismi Cünüp.
Evet abi.
Benim ismim Cenabettin.
Gördük abi havadayken yani.
Allah vallahi yemin ederim ağzımız yüzümüz çarpıldı lan. Niye öyle olduk la biz? Oğlum birinizde hile mi var la, doğru söyleyin.
Dayı sen atlattın, bizdeki hile sana nasıl işlesin?
Dayı sen atlattın.
Ne bileyim kardeşim Allah aşkına belki boka girmiştir.
Zaten kim takip ettiyse ben Baran seni takip ediyordum. Nasıl oraya geçtik ki biz? Gel bana doğru.
Abi ben de anlamadım ya. Benim iki dakika işim vardı P C'de ya. Ben de bir bakayım bak bakayım P C'ye dedim.
Neyse gel gel.
Bir baktım.
Amcaoğlu P C ne la?
Abi valla bence şeyden kalma ya.
Ya botu vurdu ya.
Ya şuna da bot salmayın. Niye bot salıyorsunuz ya? Bot vuruyor enayi gibi.
Yanında değildik. Neyse boş ver. Geliyor musun dört numara?
Geliyorum geliyorum amcaoğlu, beni de aldı gel. Bu eve baktınız mı la?
Almayın abi almayın almayın.
Alın la amcaoğlu, ben ne yaptım size?
Baktım ben, gel gel. Gelecek mi?
E geleceğim
İşte alma.
Gel gel.
kardeşim, beni de alın la. Beni de alın gel. Amcaoğlu bir dur dur gel, gelemedim amcaoğlu dur la. Git git amcaoğlu git.
Ha bomba çekti, gel gel. Gel gel bomba çekti, gel boş ver.
Ya gitseydin amcaoğlu.
Alalım bari.
Kardeşlerim ben puan kasıyorum ya, bana yardımcı olursunuz değil mi? Bir de gizli başarım görevi var, onu yapacağım bir de.
Tabii ki de hayır.
Nasıl bir başarım bize anlatsana dayı, bize yapalım ya.
Ha, beraber yaparız amcaoğlu. Şey yapan bir gidelim Kartal'a şu gizli başarım görevini yapan beraber la. Anne bisiklet var, ihtiyacınız yoksa atıyorum. Attım ana satayım. La ben size şey sandım la, gavur sandım valla, kusura bakmayın kardeşlerim ya. Siz de Müslümanmışsınız ya.
Yok sıkıntı yok dayı ya, bayraktan sanabilirsin.
Adamsınız lan valla ben, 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 ben şey yaptım böyle Araplar falan geliyor biliyor musun? Geçen mesela geldi bana şermutta şermutta diyor. Dedim ulan beni sevdi herhalde adam, bana böyle aç sözlüğü söylüyor.
Yok dayı sana sana küfür etmiş o ya.
E la pezevenk bana sövmüş la.
İnsanlar değişik ya.
Ya vallahi ben ne yaptıysam.
Ama sende bir sıkıntı var gibi.
Niye la?
İsimden dolayı. Bir de sonunda otuz bir koymuşsun.
Kardeşim vallahi ben ismimi ismimi ben değiştirmeyi düşünüyorum. otuz bir biz Hataylıyız amcaoğlu, aklına kötü bir şey gelmesin.
Baran bizi al.
Bizi al al amcaoğlu.
Bende buggy var.
Tamam bineriz bak gel.
Arkada arkadaki buggy'ye götürsene. dört numara götür bizi alsın o da.
İndik. Götür götür. O kardeş bugün iyiymiş ha.
Abi adamın burası bile beni hasta ediyor ya.
Sağda sağda Baran buggy orada. Orada şey var, Cooper var, Cooper var. Cooper al.
He?
Daha Cooper'ın ne olduğunu bilmiyorum ya.
He şunu mu söylüyorsunuz la kupur diye? Allah sizi ne yapmasınız ya.
Aynen turuncu bir araba.
Şimdi ben bugün süreyim. Sen onu sür.
Ha sen daha bok yapmadın mı lan ona? Amcaoğlu sen ona bok yapamadın mı?
Ney dayı?
O arabaya bok yapılıyor ya.
Bok ne ya?
Bok bok. La görmediniz mi hiç?
Bug mı?
He he he.
Dayı, dayı, dayı sen nerenin insanısın
Toktik'te görmediniz mi hiç?
Ha, biz onu
ya?
Ve...
bilmiyoruz ya, hiç görmedik.
Bin amcaoğlu bin bin. Gel bin.
Nasıl yapılıyor?
Ben öğreteceğim amcaoğlu işte gizli başkanım görevi onu yapacağım. Şey veriyor beş tane beş tane platinyum kart veriyor.
Ha. E biz de yapalım onu.
He yapam yapam. Gel şuradan bir şey yapam. Yukarıdan şey alalım bir tane cart alalım gidelim tamam mı?
Cart ne dayı?
Bu canlanma cartı var ya.
O kart olmasın.
Cart yazıyordu amcaoğlu ben çantamda baktığımda en son. Hop bak şuralardan bir yerden alacağız gel. Hop aldık. Hadi görüşürüz.
Aldık aldık. Gel gel Baran gel.
Dayı sen nereye gidiyorsun dayı?
Çık çık gel.
Kardeşlik ben kaçtım oldu. Ben orada çatışacak kadar daha yetişmedim daha.
Adam adam beni kaçırıyor Baran, gelsenize.
Lan
Kardeşlerim memleketler nere?
Giresun dayı bizimki. Benim Giresun. Hem Rusum hem Giresunluyum.
Allah Allah. Hem Rus'sun hem Giresun'sun. Gel.
Aynen.
Ee, demek bahsettikleri Orus sensin he.
Aynen Orus benim ya.
Beyler Orus buymuş la.
abi sen klan liderime sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Sen ekip liderime ne diyorsun abi?
Kardeşim ben bir şey demedim ki ya. O bahsettikleri Rus buymuş işte yani. Valla ben sizi sevdim ha. Bak yemin ediyorum tam benim kafa dengimsiniz ha. Tam benim taktiklerime göre oynuyorsunuz. Ben severim taktikçi takımı.
Dayı desene ağızdan ağzına size yapışıyorum.
Dayı açık konuşmak gerekirse ben seni sevmedim ya.
Niye ben sana ne yaptım oğlum?
Yok be ya.
Abi abi dersin ama kulağımı
Dayı beni bıraksana burada ya.
Bak.
Beni bırak, beni bırak. Loot atayım, bırak beni.
Gel gel. Gel beraber atalım ben baktım.
abi olan kulağımı yok ettin abi.
Kardeş ben ne yaptım ya?
Abi artık ses kasamayacağım senin yüzünden.
Baran gel beni alsana Baran. Bunun benzini yokmuş Baran.
Benim sesim biraz şey çıkıyor.
Gel beni al.
Herkes diyor benim ses, ses ayarım çok şey herhalde. Benim sesimi bu şey yapın ya. Orada bir yüzde üçe falan indirin ya. Çok ben,
Dayı ben zaten sen şarkı söylerken kıstım ya.
amcaoğlu ben türkücüyüm biliyor musun? Boş zamanlarımda ben türkücülük yapıyorum.
Sen yapma dayı, boş ver.
Aman duyduk zaten aman sakın söyleme ya.
Sen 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 söyleyenleri bırak ya, boş ver.
Yo amcaoğlu ben de söylüyorum lan. Sıkıntı yok. Ben siz türkü söyle dersiniz ben söylerim lan.
Gio bir sen söyle de adam duysun ya nasıl şarkı söyleniyor.
Güzel bir şey söyle dayı. Dur dayı söylesin sonra ben söylerim.
Valla baba ben, ben hepsini söylüyorum. Önce sen mi söyle? Önce sen söyle oğlum. Ben, ben söyle deyince utandım anasını satayım. Ya sen önce söyle lan.
Ee, ya sen söyle ben söylerim.
<laughs> Ya hayır önce sen. <laughs>
Dayıya bak ya, otuz bir de var sonunda, bize yavşıyor sanki ya.
Bir de dans yapıyor önce sen diyor ya.
Oğlum ben ne yaşayacağım lan size? O, sizin yaşlar kaç gençler?
Dayı benim on dokuz.
E maşallah Allah seni yaşınla yaşasın kardeşim. Ben otuz iki yaşındayım. otuz bir geçen seneydi kardeşim benim.
Eyvallah dayı senin de.
A
Dayı o zaman otuz iki yap bari ya sonu.
otuz bir yaşında olsaydı daha neler olurdu acaba maçta çok merak ediyorum.
Amcaoğlu ben, ben, ben oğlum ben ben memleketimin ben memleketimin şeyini koydum la buraya. Plakasını koydum anasını satayım. Sen daha hala siz artı on sekize çekiyorsunuz. Gerçi sizin aklınız daha şeye çalışır. Şimdi siz ergenliktesiniz ya, hep aklınız fikriniz oralarda.
Dayı on yedi yaşındayım
Yok dayı ben onu
Cihan
ne ergenliği
çıkalı çok oldu ya.
gel buraya.
ya.
Amcaoğlu ben alırım M dört yüz on altıyla. Diyorsanız.
Vermeyin şuna ya M dört on altıyı.
Ya ver ver ver.
Zaten kullanmasını bilmiyor.
Cihan gel al şunu gel.
Ver oğlum ne, ne olacak Allah aşkına bak ben size taktik yapıyorum.
La ver ver. Ver ver bir şey olmaz.
kırk iyi, iyi ki bir kere Mesnevi'den dans aldık gibi indi. Öyle hayatınız boyunca inebileceğinizi düşünüyorsunuz mu?
Neye dayı?
Ha bende de M dört. Ha burada M dört yüz on altı var. Gelin alın lan. İhtiyacı olan varsa gelsin alsın.
Bende var ya, eyvallah dayı. Sen kullan.
O daha yeni, daha yeni vermeyen diyen kardeş gelsin alsın burada.
Senin işaretlediğin silah da bozuk çıkar ya.
İnsanlık görsün.
Oh be ses gitti. Yemin ederim var ya kulağım Kulağım bay- ba-
Harbi biraz sus.
Vallahi bir sakin.
olay çekiyor yemin ederim ya.
Ar
Dayı bize bir şarkı söyleyeceğim mi ya? Hala söyleyeceğim söyleyeceğim dedin, utandım dedin. Söylemedin hala.
Arkadaşlar ben utandım, çekindim ya be. Şey arıyorum. İşaret fişeğisi yapmaya çalışıyorum da yapamadım lan. Atacağım. Bunu atacağım. Bak şimdi işaret fişekisi. Vay anasını satayım yine. Ben de
Dayı ismim bile cenabet. Nasıl sana işaret bir şey çıkacak ya oradan?
amcaoğlu bende sekiz on tane dört x var. İhtiyacı olan var mı?
sekiz on tane dört x'i ne yapıyorsun dayı?
Abi
Ne bileyim oğlum ya. Ben çevirdim çevirdim dört x geldi.
e,
Çevirdim çevirdim dört x geldi la. Ben bunları fişek yapmaya çalışacağım bak şimdi.
ya abi grenade ya abi grenade'in var mı?
Ana! Benim benim kullanım sınırı da aştı diyor.
Grenade yok.
Bak gelin buraya bak, al dört, sekiz, on iki.
Marked a location.
Bak buraya on iki tane dürbün bıraktım al. Bak bak bak.
I got supplies.
Gel burada bot var. Yapma görev ya. Ya,
Oğlum benim gibi benim gibi takım arkadaşım nereden bulacaksınız la? Bak hepinize dört x dörtlü dürbün verdim ha.
Dayı on iki tane var diyor. Sen sen bir tane dört x'i şey de mi sayıyorsun?
Yo dört, sekiz, on, dört, sekiz, on iki saydım amcaoğlu.
üç tane mi sayıyorsun? Dayı sen kafayı yemişsin ya.
Niye la?
Toplamayla yapmıyoruz biz onu. Teker teker sayıyoruz. üç tane var orada.
Ne bileyim ben dört, sekiz, on iki diye saydım kardeşim. Neyse önemi var mı?
Önemi yok ya fazla.
La bir de bana bir de bir de, bir tane de bana şey bıraksanız la.
Yeni başlamışsın zaten belli. Ne istiyorsun?
Bo, şey bot bıraksanız da bir tane de bana la.
Baran sal bir tane, bir şey olmaz.
Ben de ben de puan kasıyorum biliyor musunuz mu?
Ne salacağız abi? Biz Baran'la zaten şu K D'ye kasana kadar e, bir yerlerimiz yırtıldı.
Boş ver oğlum, sal lan.
Kardeşim bir tane ben vursam, bir tane vursam, bir tane vursam eksik mi eksik mi olacak? Bir tane vursam ne olacak?
Vur dayı vur.
Bir tane vursun. İkincisini daha vurdurmayız zaten. Sıkıntı yok.
He, ikinci bir la ben vurmam la zaten ikinciyi. Bana bot görürseniz salın, ben ikinciyi vurmam zaten la. Oğlum valla ben iyi insanım. Ben de benim kalbimde kötülük yok la. Valla biz gecekonduda kalıyoruz la. Benim annem babam ayrı anasını satayım.
Dayı bir şey soracağım. Sen bu e, şeyi nasıl çıkartıyordun? İşaret şeyini.
Amcaoğlu ben şey atıyordum. Kurşunla e, eklenti.
Kurşunun eklenti.
He, kurşun eklentiyi atınca işaret fişeğisi çıkıyor.
Herhangi bir kurşu oluyor değil mi?
Valla he, herhangi bir kurşun attığı zaman işaret fişeğisi çıkıyor kardeşlik. Ama ben onları öğrendim ha. Bütün kombinasyonları ezberledim ha.
Türkçe. Sen bile gitmiş abi Türkçen.
Mesela ben, mesela şey fışkırttırmayı da tavayla bomba. Ya da orakla bomba.
No, onu biliyorum dayı ya.
Lan gel gel. Gel adam gelecek.
Dur, dur şu fişi fişeği deneyeceğim bir dakika.
Gel lan.
Grenade var mı? Grenade, grenade var mı?
Aa çıkarttım lan fişek. Dur fişek atacağım bekle.
At amcaoğlu.
Grenade var mı abi?
At at fişek. Aa fişek.
Grenade var gel.
Neydi hangisi oluyor la? Bende vardı, vereyim ben la size.
Bomba, el bombası dayı.
Al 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 al. Al bıraktım buraya. Granate.
Ya dayı bu grenade mi dayı?
Ne grenade nerede?
Ne bileyim amcaoğlu dik bir şeydi işte attım.
Ne attı?
Dayı, gre <laughs> dayı dalga mı geçiyorsun dayı?
Ya adam da Türkçe konuşuyor ya.
Bana, bana da bir granit atsana dayı ya.
Türkçe konuşuyor anlamıyor ya.
Sana da granate atayım.
Dayı Kürtçe mi konuşalım seninle ya? Çavani başı.
Amcaoğlu valla ben Kürtçe bilmiyorum la. Al granate var. Al bu da granate.
Dayı sen bunu al al. Bu grane, grenade'i al sen.
Hangisi granate al amcaoğlu? Hangisi granate alın?
Al al. O, sen ikisini de al. İkisi de grenade onların. Al al.
Granate ne la?
Bomba onlar bomba. Hepsi bomba onların.
Bomba bomba.
Amcaoğlu bomba deseniz anasını satayım. Daha önce dediniz ki biz gavur değiliz dediniz. Şimdi size söylüyoruz granate mranate diyorsunuz amcaoğlu.
Ya
İngilizce kullanmak
Dayı biz yurt dışı, yurt
oyundayız böyle.
yasak mı?
dışında yaşıyoruz ya.
Aa geliyor işaret fişeğisi.
Sakın aldırmayın oğlum adama bak.
Abi salmayın şuna, yemin ederim var ya süpürge gibi hepsini hepsini yiyecek.
Oğlum sadece A V M alacağım la. Sadece A V M ile kaskeli alacağım la.
Bize ne kaldı dayı?
Ya dayı sen A V M oynayacak yaşta mısın? Ömrün bitmiş ömrün ömrün.
Oğlum benim yaşım otuz iki arası dedim. Niye ömrüm bitecek la? Allah Allah adama bak.
Yarı ömür geçmiş.
Dayı senin eve bakıyor.
Türkiye'de altmış. Max altmış Türkiye'de.
Eve gidip
Lan!
Ya. Oğlum adam hepsini aldı ki. Aldım ki.
Ya Eren sen neyi beni yukarı atıyorsun ki?
ya
Vermiyorum mermiyi.
Ben atmadım abiciğim, ben atmadım ki seni.
Baran sen, Eren sen mi aldın? Al şunu.
Amcaoğlu şeyi ben kurdum, bunu ben kurdum la.
Al.
Amcaoğlu o altınıza şeyi ben koydum la.
Araba geldi.
araç araç.
Araba geldi. Araba geldi.
Araç geldi.
Gidin gidin savaşın.
Dayı biraz sessiz ol. Senin sesin çok geliyor biliyor musun?
Tamam tamam gidin savaşın hadi.
Dayı da bize arkada çekirdek çekirdek alıp izleyecek bize ya.
Önümde adam, bir dakika. Sessiz olun.
Adam önünüzde, ben gidiyorum. Kaç kişi geldiler?
Kulübe arkasında.
Kaç kişiler?
E, tek kişi dayı. Tek kişi.
Info at ya.
Önümde.
E, tek kişi gelin. Ha vallahi vurdu ha bebeği. Oy. Gidin gidin arkadaşınızı buraya gidin gidin.
Vuramaz
Kaldırmaya gel.
Baran ya gel şuraya.
dayı.
Eren, Eren beni, beni kaldırmaya gel.
Finish atamaz işte.
Araç geldi. Toros geldi.
Araba geldi, araba geldi.
Arkadaşları geldi buraya. Burada arkadaşları geldi.
Araba geldi.
Vallahi arkadaşları geldi ha.
Nerede araba?
Abi beni kaldır. Ben
Araba nerede?
bir de kit var mı?
Aa burada geliyorlar bak.
Kadara girdi.
Al abicim kit.
Var mı kit? Bende kit yok.
Dayı vursan adamları.
Oy. Bana ne amcaoğlu, benim adamlarla adamlarla işim olmaz ha. Oynayın.
Adamı o kadar drop saldık ya. İnsan, insanlık yapmıyor bize geldi.
Oha.
Şimdi vurdum öldü ha. Oğlum var ya ben olmasam var ya. Ben olmasam adamlar hepinizi öldürecek ha. Oğlum ne oynadım lan. Vallahi.
Dayı bir tane adam vurdun. Ne, nasıl oynadın ya?
Oğlum acayip oynadım ha. Cazet gibi oynadım. Ben Cazet izleyip geldim biliyor musunuz mu? Siz o şeyi aldınız mı da bende fazla bir tane A M R mermisi var, satarım ha. A M R'yi aldınız mı? A M R olsa olan var mı?
Bende dayı bende.
Bende bir tane A M R mermisi var amcaoğlu. otuz jetona satarım. Vallahi gaz kalacağım ya.
<laughs>
Gel Eren yarı yarıya verelim al.
Gel.
Al üstünü tamamla ver.
Versene ya. Baran sende var mı?
Bir tane A M R mermisi, bir tane adam.
Bir tane A M R mermisi vallahi otuz paraya satarım amcaoğlu.
Dayı gel sen de şunu yirmi yedi yapalım ya.
Kaç tane var sende?
yirmi yedi var bende.
Dayı hepimiz Müslümanız yani.
At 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 amcaoğlu, at yirmi yedi paraya at da.
Pazarlık sünnettendir.
At yirmi yedi parayı da. yirmi yedi para al amcaoğlu.
Ver.
Sen yabancı değilse sen takım arkadaşımızsın, hadi gidelim.
Ver.
Bakkala sürün de.
Helal olsun. Dayı sana alttan alttan kanım ısınmaya başlıyor ama çok değil yani.
Adamsın lan. La amcaoğlu ben iyi bir insanım özümde. Vallahi ben iyi bir insanım. Aa, ha burada burada. Burada burada. Bok görevi burada. Aa bak ha. Vallahi burada aa bak bak. Kaç metre?
Dayı bize onu göstersene be.
Gel gel yüz sekiz metre gel. Binin arabaya, arabaya binin bak, arabaya binin, arabaya binin, gel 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 gel.
Geldim.
Vallahi buldum, vallahi Kur'an çarpsın buldum. Lan gelsene.
Gel Eren gel.
Görevi bozacak bak bak.
Baran gel.
iki numara görevi bozacak ha.
Baran gel Baran.
Gel gel.
Adamın görevi varmış. Çok merak ettim ya.
Oğlum bu gizli başarım görevi herkes de var la.
Bak dur burada. Kaç metre oldu arabaya?
Dayı arkada dayı.
Arabaya kaç metre oldu?
Marked a vehicle.
iki yüz.
Ha iki yüz dört metre. Yat amcaoğlu buraya. Yatın.
Yattım dayı.
Yat bak. E, arabaya kadar sürüneceğiz amcaoğlu. Gizli başarım görevi gel. Sonra arabanın deseni değişecek.
Tamam.
<laughs> Abi halimize bak ya. Adam gelse var ya kabak gibi ortadayız ya.
Amcaoğlu şey var ya, Toxic Shift'ten X R'ye Gökhan var, biliyorsunuz mu?
Evet.
Dayı şimdi bu baş, başarım görevi destansı bir üst falan veriyor mu?
Şu Royal Pass videosu çeken değil mi?
He?
Royal Pass videoları çeken değil mi dayı?
He Royal Paşa, aynen aynen Royal Paşa videosu çekiyor.
Oyun güncellemeleri.
Böyle ne bileyim bu Platinum sandık geldiği zaman falan onların ne zaman geleceği günleri falan söylüyor.
<laughs> Royal Paşa.
Oo Gökhan Gökhan X R'ye Gökhan.
Oo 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 adam geçiyor.
Dayı adam geçti ama.
Oo.
Adam gidiyor.
<laughs>
Dur sıkma.
Nerede adam?
Tamam tamam şu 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 şu.
Sağda.
Amcaoğlu boş yerin adam adamı dur. Görevi tamam diyorum. Kalkacağız bir de tekrardan yürüyeceğiz ha.
Dayı dayı seni dayı seni sevmeye başladım, inşallah gözümü kara çıkarmazsın.
Yola amcaoğlu gizli başarım görevi la beş tane platinyum sandık veriyor. Bir de arabanın deseni değişiyor.
Hep kalıyor mu araba?
Hangi araba deseni veriyor abi?
Yo amcaoğlu tek oyunluk oynuyor. Şahmeran veriyor.
Şahmeran.
He.
Dayı o
Şahmeran
Dayı çok
efsane değil miydi
hangisiydi
drop yiyorum.
ya?
dayı o?
Dayı çok drop yiyorum. Ölürsek ne
Amcaoğlu ben
Şahmeran ne dayı?
başarım görevi kalır.
Şahmeran arabası var ya.
Dur dur Şahmeran ne?
Şahmeran araba. Amcaoğlu kim önce giderse ona veriyor ha. Ben söyleyeyim bak, önde benim ha.
<laughs> Baran geç şu adamı Baran.
Kalkmayın sakın ha. Vallahi kim önce giderse ona veriyor kardeşim, ben bilmiyorum yani. Anladın mı? Ben beni inşallah beni geçemezsiniz, ben alırım inşallah.
Dayı en önde sen varsın.
İşte kim önde giderse ona veriyormuş amcaoğlu. Dört arkadaş yan yana sürünce birinciye ödül veriyor işte.
Tamam.
Dayı direkt dayının yanındayım.
Şöyle senin altına bir şey koysak dayı. Zıplama koysak.
Kalkmayın amcaoğlu, aman kalkarsanız görev bozulur bak. Vallahi on dokuz kişi kalmış ha.
Adam vuramadık ya.
Amcaoğlu bende iki tane var la. Ben vurdum vallahi, ben hakkımı aldım. Bana fazla bile bu. bir yetmiş beş K'den var benim.
bir iki E D. <laughs>
Ama bak iyi insanlarsınız ha. Bak göze bozuldu herhalde ha.
Yok bozulmaz dayı ya. Kim attı onu?
Vallahi burun farkıyla ben şeyi geçiyorum ha.
Atmayın oğlum. Görev bozulmasın. Bırakın.
Atma oğlum ya. Oğlum hile yaptınız ha. Oğlum is bombesi niye attın arabaya?
Arabaya göremedi ya dayı.
Aha ben vallahi geçtim ha. <laughs> Vallahi geçtim, ben geçtim ha. Vallahi ben geçtim ha. Aha bana verecek arabayı.
Dur o arabayı bulamaz oğlum o sisin içinde. Biriniz binin direkt.
Yo vallahi ben, ben bineceğim amca. Kalkmayın ha ya. Vallahi bozulur ha. iki yüz metre olmuştur değil mi la?
Arabanın yanındayız.
Oldu galiba dayı.
Dayı sen ne diyorsun?
Hayır ya adam aldı işte ya.
Aa baba, aha ben, ben ilk ben tosladım ha. İlk ben tosladım ha. Allah çarpsın ilk ben tosladım ha.
Ne
Vallahi ben tosladım ha. Bir de böyle yapacağım bak.
Dayı sen ne yapıyorsun ya?
Amcaoğlu ayin.
Abi gel gidelim gel gel. Gel gidelim alana girelim.
Ya gel boş ver gidelim aynen ya. Lan!
Ne lan? Lan?
Gel gel bana verdi bak
Ne?
Asik adamın görevi oldu lan.
Şahmeran. Şahmeran bak ben, önce ben geldim. Önce ben geldiğim için bana verdi ha.
Adamın görevi oldu lan harbi. Lan.
Önce ben geldiğim için bana verdi. Baba patinaja çekiyorum bak bak. Baba bak.
Onların abi bu ne?
Bu, bu adam hile açmış ya. Bu hile açmış kanka.
Ya oğlum ben niye ilaç açacağım lan?
Abi hile açmış ya. Desen hilesi açmış.
Şahmeran işte.
Desen hilesi
Oğlum gidin.
Desen hilesi açmış aynen.
açmış ya.
Gidin gidin Toktik'te Toktik'te X-Ray'e Gökhan'a bakın. Gel gel bin bin bin.
Gel bin amcaoğlu bin bin. Bin bin gel gel bin gel.
Ben binmem o arabaya ya.
Abi bu arabanın zaten benzini yok ya.
Gel bin lan.
Binme o arabaya. Yemin ederim o arabada ölürsün abi. Patlayacak o araç.
He bu arabanın benzini yok. Ona bir mazot koysak la. Ona bir mazot koysak la.
Ya dayı arabayı da sen yapıyorsun, benzini de bize koydurtuyorsun ya.
Amcaoğlu ne bileyim ben ya. Mazot yok mu o arabaya koyacağımız mazot?
Dayı lastik yakarsan tabii biter mazotu.
Vallahi amcaoğlu ben bilmedim vallahi bastım hemen bitti. Çok yaktı değil mi la?
Çok yaktı tabii.
Dayı mazot kaç para haberin var mı?
İn hadi bir bin bin. Bu arabada da şey yok ha. Bunda da can yok. Gel lan üç numara. Seni bekleyeceğiz. Benim şahmeran kaldı burada.
Dayı sen bas korkma, ben benzin koyuyorum arabaya.
Ben bunu bir dahaki el deneyeceğim ya.
Dayı,
Ben
Amcaoğlu işte.
dayı bize niye şahmeran vermedi?
bir dahaki el deneyeceğim onu.
Amcaoğlu önce ben geldim. Kim birinci olursa ona veriyor.
Ha, kim birinci olursa veriyor yani onu.
Eee işte yarış yaptık. Bana verdi. Ben birinci oldum. Ben aldım. Belki iki numara birinci olsaydı iki numaraya verirdi.
Dayı
Solda araba var. Solda araba var.
bizi götürmezsen öleceğim.
Arabaya binelim.
Öleceğim bu arada.
Vallahi kardeş bir alana yetişmeye çalışıyorum.
Şu-
Vallahi bak beni panik yapmayın. Bak kafam karışıyor.
Bu arada Circle'a gitmezsek öleceğim.
Circle ne lan?
Abi sen dayı sen hiçbir şey bilmiyor musun?
Dayı boş ver anlamasın.
Oğlum siz Türk Türkçe niye konuşmuyorsunuz? Circle diyorsunuz.
Dayı burada niye duruyorsun ya? Adam sıkacak şimdi öleceğiz ya.
Granade diyorsunuz. Granade diyorsunuz. Can basıyorum oğlum. Can torbam var.
Can torbası ne dayı?
Canını dolduruyor gel gel. Oğlum var ya ben ne oynuyorum ha bu oyunu.
Dayı
Adam kalmadı ya.
Valla boş ver oğlum ya. Bir, birinci olalım. Aa sağda adamlar var. Adam burada adam burada adam burada vur vur. Ben vurdum valla adamın arkadaşları var arkadaşları var orada gelin gelin. Gelin benim arabama niye vurdun?
Adam bütün leşleri alacak. Oynayın oğlum.
bizim
Oy.
Adam aldı bütün leşleri ya.
Amcaoğlu Allah çarpsın ben var ya.
Abi dayıyla dalga falan geçiyoruz ama dayı oynuyor ha.
Ben var ya e-sporcuyum ha.
hayır bot ya bunlar bot bot çıktı aldı.
Ben var ya e-sporcuyum ha. Oo altın dürbün de var. Ver altın dürbünü ver.
Aa abi bunlar bizim yanımızdan geçmemiş miydi? Bu buggy.
Bilmiyorum olabilir.
Spoiler'ı var çünkü.
Valla bilmiyorum amcaoğlu valla.
Ama botlardı adamlar ya.
Hadi ver şu ilkel su aldım onu.
İlkel suyu var.
Onu da aldım. Aa bunu da alırım. Bunu al.
Çaldı dayı ya.
Bunu da al. Oğlum ben e, oğlum ne çaldı lan? Ben adamların ikisini de ben vurmuşum. Baktınız öyle gözünüz böyle. E siz oyuncu oyuncu değilsiniz ha.
Ya dayı e, bir mermi attın adama ya.
Ben ben, ben Esra oyuncu benim ha. Ben ne oynuyorum ha. Yukarıda airdrop da var.
Jazet'in falan diyorsun ama bir tabancan yok dayı. Tabancan nerede?
Cazet'in demedim ki amcaoğlu. Ben Cazet'in demedim ki. Ben Cazet'i izledim de geldim dedim. Cazet gibi oynayacağım dedim.
Tamam onun gibi oynaman için bir tane senin bir ilk başta tabancan olman lazım.
Abi ilk gördüğün adamı ölmesin ya.
Ne olmam lazım?
Tabanca, tabancan olması lazım tabancan. Nerede tabancan?
Amcaoğlu tabancayla ben adam vuramıyorum la. Bak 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 bu.
O, o zaman dayı hiç onu izleme boş ver.
Bende oldu bu araba bak bak bak.
Mezarcı izle sen.
Bak bak. Bak bende oldu bak bak.
Ya dayı gene mi şahmeran verecek Allah'ım yarabbim ya.
Bunda hile var
Yo amcaoğlu bunu çevirdiğin
Gene sisledi burayı.
moruk bunda hile var.
zaman bunu çevirdiğin zaman hep şahmeran veriyor bak.
Vallahi bu otomatik otomatik hile var bunda ya. Otomatik şey hilesi var ya.
Amcaoğlu ben bir kere ben bir kere süründüm ben bir kere süründüm ha, ha ben bir kere süründüm hakkımla aldım bak.
Desen hilesi var.
İstiyorsanız bir sonraki oyun size göstereyim şahmeran nasıl yapılıyor.
Dayı senin sürdüğün desen.
Gerek yok dayı.
Birisi bana arkamdan denedi.
Adamlar sıkıyor.
Evlerde.
Bana deniyor. Aa gördüm gördüm. Bak nasıl düşürdüm bunları bak şimdi bak.
A M R'nin A M R kimde vardı Eren?
Amcaoğlu gel ben altıyı hiç, ben altıyı hiç çekmedim ha. Bak bak. altıyı çekmedim ha. Şu oradaki çatlak adam vurdum ha.
İkiye çatı var oyna. İkiye çatı var oyna.
Oğlum ben var ya. Bir altılı dür bak birini aldığı dürbünle adamın kafasını ikiye böldüm. Al beni al beni al beni al gel gel beni al. Oğlum beni altı x'i hiç üçe çekmeden vurdum o adam biliyor musun? O aç iki yüz elli metre.
At bombayı dayı içeri.
Bombam yok amcaoğlu. Bunu atarım. Gel bine buna gidip arkalarına fışkırtıram gel.
Çatımda.
Gel arkana vurma. Uy.
Arkadan birisi A W P sıkıyor.
Ben ne oynuyorum ya? Ben ne oynuyorum bu oyunu ya? Allah çarpsın ben var ya.
Dayı arkadan hileyi açmış oynuyor orada.
Ben var ya iyi izlemişim Cazzet'i ha. Bütün taktikleri aldım ben.
A M R kimde vardı? Şurada adam. Dayı oradaki adama da bir tane sprey atsana bak şurada beni baydı.
Hangi adama?
Ona da bir altı x atsana.
Şurada mı?
Bak markımda benim markımda.
Mark nere lan?
İşaret işaret.
Bir daha at, bir daha at.
Bak chatten bakabiliyorsun ona. Chatten bak.
Adam adam daha çetin ne oldu bilmiyor ya.
Neyse boş ver zaten maç bitti ya.
Ben var ya o bebeği ne vurdum ha.
Bir dahaki el eşleşmeyi kapatırız. Adam açıktan geliyor.
Oy! Ne ya oğlum ben var ya acayip Esat'tan gerçekten iyi oynuyorum ha.
Nasıl bayılma?
Buzu kır buzu kır buzu kır.
Hızlı kırın ben adamı öldüreyim.
Tek kişi kaldı orada. Bir de solda var.
Oğlum ben var ya. Aa, beni götümden vurdu. Gel gel şu o yandan vurdu. Bir duvar mı var? Beni, beni niye vurdu? Oğlum niye bakma?
İyi dayı öldüğüne göre güzel. Leşler bizim.
Kardeşim gördünüz değil mi? Taktiği gördünüz değil mi?
Ne taktı abi?
Yok ben seni izlemiyordum dayı ya.
Yo yo o araba çevirme taktiğini gördünüz değil mi?
O taktiği gördüm ben onu deneyeceğim bir dahaki el.
Amcaoğlu dene o, o bunu. Beni, beni, beni vallahi niye kaldırmadınız la? Orada bir tane buz açsaydınız beni kaldırırdınız ha.
Yanında olsam açardım dayı. Siz nereye vurdunuz?
Adam öldü arada. Ben var ya oğlum en iyi de ben oynamışım takımda ha. Vallahi en çok da ölü bende vardı ha. Amcaoğlu bir sonraki oyun yine oynarız değil mi?
Şurada adam.
Ben sana insanla istek atayım. Arkadaş isteği falan atayım sizlere. Beni alırsınız değil mi la?
Oynarız dayı ya.
Beni alırsınız değil mi la?
Alırız, o taktiği bize göster bir de ama.
Da burada.
Vurun onları, ağızlarını burunlarını kırın anasını satayım. Ay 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 ay. Beni kaldırmadınız.
<laughs> Dayı bir, dayı bir sakin olur musun ya?
Beni kaldırmadınız.
Lütfen.
Beni kaldırmadınız. Vallahi hakkım helal etmiyor.
Dayı şimdi niye hakkını helal etmiyorsun ki sen bize ya? Biz ne yaptık sana?
Oyunculuğumu, oyunculuğumu kıskandınız. Oyunculuğumu kıskandınız anasını, beni kaldırmadınız bile bile değil mi? Kalan killeri bu adam
Ya kıskandık.
Dayı sen oyuncu musun ki seni kıskanacağız ya.
alacak diye.
Adamları vurdun.
Zaten beddua ettim ben de öldüm. Yesin bana beddua etti beni kaldırmadın diye yanım.
Oğlum ben ben ben, ben ne beddua edeceğim lan size? Ben ne beddua edeceğim size?
Eren bana bir grenade versene Eren. Grenade ver bana.
Oğlum bomba verin desene la, granit neymiş anasını satayım ya. Bomba verin la adama.
Molotov verdi ya. Bu da bilmiyor grenade'i.
Bu da mal değil mi benim gibi?
Bir moli sallarsın be abi oradan.
Oy ne vurdun amcaoğlu la. Abi Esat'la oynadınız la. Beni bir alın la, en sondan istek atıyorum kardeşlik.
At dayı, kabul ederiz belki.
Ha, adamsınız lan. Adamsınız. Adamsınız lan. Vallahi geliyor ha. Vallahi geliyor ha.
<laughs> Gel dayı gel.
Gönderiyorum. Bakayım ben kaç tane ölü almışım lan. Ana ben olmuşum lan. Meme, meme, ben olmuşum ha. Alttan ölü yapmışım ha.
Bütün leşlere salmışsınız adama ya.
Oğlum alttan ölü yapmışım. Oğlum bende niye sıfır asistan var la? Eee ben kimsenin hakkına girmemişim ha. Kimseye leşimi çaldırtmamışım ha.
He he aynen aynen. He, he.
Vallahi. Helal lan Cenabettin otuz bir. Helal lan. Adamlar var ya acayip tatlıydı ha. İstek, istek, istek. Gönderdim istek. Ana reddediyor lan. Bunu da reddediyor lan. İstek, istek, istek. Ben olsam ben de kendimi almazdım anasını satayım. Yok almıyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> bu adamlar almadı beni. Ya arkadaşlar ben çok mu dağıtıyorum takımları ya? Vallahi bir şey de yapmıyorum. Goy goy gır gır şamata yapmaya çalışıyorum aslında. Onlar da böyle askerde eğitim alır gibi şey yapmaya çalışıyorlar. Almadılar. Vallahi kusura bakmayın. Yani giremedim arkadaşlar adamlara yani. Bunlar şimdi ben bunları içlerine fitne fesatı saldım. Bunlar iki yüz metre yine bir önceki videodaki adamlar gibi sürünecek sürünecek. üç dört gün deneyecekler. Böyle gizli başlarım görevi diye. Bizim sonra gidecekler Gökhan'ın videolarını izleyecek. Bu arada X-Ray'e Gökhan benim arkadaşım arkadaşlar. <laughs> Samimi arkadaşım, onun ismini böyle bilerek veriyorum. <laughs> Böyle tanınmış bir P U B G Mobile bilgi içerik üreticisi. Ondan yani gidip onun hesabına, kanalına falan da bakabilirsiniz. Rohan'a selamım var falan filan diyebilirsiniz yani. Hani böyle çocuğun böyle takipçi göndermeme falan ihtiyacı yok arkadaşlar. Yani takipçisi benden fazla TikTok'ta. Hani sevdiğim bir kardeşim diye onun böyle şeyini veriyorum. Gidecekler Gökhan'ın kanalını falan da takip edecekler. Hani ne zaman paylaşmış diye videoyu kendi kendilerine yiyecekler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.